Merhaba dostlar, can kardeşlerim. Bugün sizinle çok kıymetli bir duayı öğreneceğiz inşallah. E, duanın ismi Kün Feyekün duası. Kün feyekün bir Kur'an tabiridir sevgili dostlar. Kur'an-ı Kerim'de kün, Allah Teala ol der, feyekün, oluverir anlamına gelen o Yasin-i Şerif'in son ayetinde İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn ibaresi var ya, oradan e, hareketle alınmış bir duadır. Bu duada yüce kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın birçok ayetinde geçen o kün feyekün ibaresi vardır. Rabbimiz yarattığı, yaratmak istediği herhangi bir şeye ne der? Ol der, o da oluverir anlamına gelen. Allah bir şeyi murad ettiğinde ol der, oluverir anlamına gelen bu kavli şerif vardır kardeşler. Ve bu duada bulunan ayetler zikredildiği için bu duayı böyle samimi bir kalple, ihlasla, inanarak, temiz bir itikat üzere okuyanların kısa bir zaman içinde hayırlı muratları hasıl olur. Yani hani ben okusam acaba olur mu falan diye böyle bir ikilemdeysen, kontrpiyedeysen zahmet etme. Ama ben inanıyorum, ben bu duayı okuyacağım ve duam kabul olacak inşallah. Ümidi üzereysen işte bu dua tam sana göre. Duaya geçmeden evvel sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi inşallah unutmayın kardeşler. Peygamberimizin aleyhisselam bir hadisi şerifi var. Buyuruyor ki Kur'an'dan dilediğin şeyi dilediğin niyete al. Onun için bu duayı okuyan bir mümin Rabbimizin ol emrinin kendi muradına yöneldiğine itikad etmesi halinde etkisi daha hızlı olacaktır biiznillahü teala. Peki bu duanın anlamı ne? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah keremli Nebiye salat etsin. Ey Allah, ey Rabbim, ey Allah, ey Rabbim, ey Allah, ey Rabbim, ey Rahman ve ey Rahim. Her şeyin yönetimi kendisine ait olan ve tüm varlıkları, varlıkların yegane sahibi ve maliki olan, istediğini üstün, arzu ettiğini de alçak kılan, bir kimse tarafından idare edilmeyen ve azledilmesi hayal bile edilemeyen, tasavvur bile edilemeyen melik olan Allah'tır. Noksanlık gerektiren her şeyden son derece arınmış olan bütün kamil sıfatlar kendisine ait olan, sınırlanamayan ve herhangi bir şekilde düşünülemeyen bir Kuddus Allah'tır Celle Celaluhu.
Tüm afetlerden ve yok oluşlardan uzak olan, tüm selametler kendisinden umulan ve dostlarını sürekli selamlamakta bulunan bir selamdır. Kendi zatına ve peygamberlerine evvela kendisi inanan, yarattıkları zulümden, inananları azaptan emin kılan bir mümin Celle Celaluhu'dur. Her şeyi hakkıyla koruyup gözeten, her varlık üzerinde hakkıyla gözcü olan bir müheymindir Celle Celaluhu. Eşi benzeri olmayan bir galibiyete sahip azizdir Celle Celaluhu. Cebbardır Celle Celaluhu. Başka? Mütekebbirdir Celle Celaluhu. Bu Haşr suresinin kardeşler yirmi üçüncü ayet. Huvallahu lezî la ilahe illahu el melikul kuddusu selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. O kafirler, kafir olanlar İslam'dan yüz çevirip de Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Oysa göklerde ve yerde bulunan tüm yaratıklardan kimi isteyerek, kimi azabı görme sonucunda belki istemeyerek bile olsa ancak kendisinin hükmüne ram olmuşlardır, teslim olmuşlardır. Ve onlar öldürülecekler, ondan sonra diriltilecekler ve sadece Allah'a döndürülecekler. Ali İmran suresi seksen üç. Allah Teala'nın diriltme gücünü uzak görmenin hiçbir anlamı yoktur. Çünkü o bir şeyin meydana gelmesini istediğinde onun emri harften ve sesten münezzeh olarak ancak var ol buyurmasıdır. Böylece o da hemen meydana geliverir. Diriltmekten acizlik gibi bütün noksan sıfatlardan anlık, tenzih ve tesbih o Allah'a ki, o zata ki Celle Celaluhu her şeyin görünen ve görünmeyen, o hiçbir yönden ikincisi olma ihtimali bulunmayan ve hiçbir özelliğinde hiçbir varlıkla bir iştirakı, ortaklığı olmayan ehaddır Celle Celaluhu. Dolayısıyla çokluk, parçalara ihtiyaç, maddi olan veya olmayan tüm cevherlerden ve unsurlardan birleşme gibi ikilik belirtisi olan şeyler onun zatı ilahisi hakkında asla ve kat'a mevzu bahis olamaz. Bu itibarla onun ne zatı, ne sıfatları, ne de efali konusunda diğerleriyle herhangi bir ortak noktası bulunduğu düşünülemez. Ancak Allah her şey kendisine muhtaç olan, kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan Samet'tir Celle Celaluhu.
O doğmamış, doğrulmamıştır. Hiç kimse ona denk değildir. Habibim, Allah'ın düşmanlarına karşı yardımı ve şirk beldelerini fetih geldiği zaman bir de sen Mekke, Taif ve Yemen ehliyle Hevazin ve sair Arap kabilelerine ait insanları evvelce bir bir Müslüman oluyorlarken daha sonra kalabalık cemaatler halinde fevç fevç diyor ayeti kerimede Allah'ın dinine girerken görünce artık Allah'ı tesbih et. Allah'a hamd et. Ve onun şanına yakışmayan bütün noksanlıklardan onu tenzih et. Gerçekten biz sana Mekke-i Mükerreme'yi ele geçirmenle alakalı büyük bir fetih nasip ettik. Neticede Allah senin için geçmiş olan günahını da gelecek olanı da bağışlayacak. Allah'tan büyük bir yardım ve pek yakın bir fetih. Ya Muhammed, o anlatılan vasıfları takınan müminleri iki cihan saadetiyle müjdele diyor Saf suresinde. Yine bu da kün feyekün duasının içindeki ayeti kerimelerden kardeşler. Onlar şüphesiz biz Allah'a aidiz ve Allah'a döneceğiz dediler. Andolsun göğe ve Tarık'a. Tarık'ın ne olduğunu sana bildirmiş olan şey nedir? O ışığıyla karanlığı delen bir yıldızdır. Hiçbir nefis yoktur ki mutlaka onun üzerinde amellerini kollayıp koruyan biri vardır diye Rabbimiz bu yine bu duanın içerisinde ifade ediyor kardeşler. Peki o yüzüstü tökezlenici bir halde düşe kalka yürüyen o Ebu Cehil'i örnek veriyor. Onun gibi kimse mi daha hidayettedir? Yoksa dosdoğru bir yol üzere, sırat-ı mustakim üzere yürüyen, ayağı hiç kaymayan Muhammed Aleyhisselam gibi bir zat mı diyor Mülk suresinin yirmi ikinci ayeti kerimesinde değerli kardeşlerim. İşte bu kün feyekün duasıdır. Ey Allah, bu ayetler hakkı için ve bunlarda bulunan sırlar bahsi için iki cihanda muradımı ver ya Rabbi. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla gücü yetensin ya Rabbi anlamına gelen çok güzel bir duadır. Sayısız, adetsiz ve arzu ettiğiniz zaman okuyabileceğiniz, her zaman meşgul olabileceğiniz bir duadır. Ve bu kün feyekün duasından bahsetmişken biz de diyelim ki ya Rabbi bu ayetlerin hatırına, bu esmaların hatırına, buralarda bulunan sırlar hatırına, şu duamıza amin diyen bütün kardeşlerimin iki cihan saadeti nasip eyle onlara. İki cihan muratlarını ihsan eyle. Dualarını kabul eyle. Günahlarını affeyle. Hatalarını bağışla ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kardeşlerim, videomuzu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sizi Allah için çok seviyorum. Size dua ediyorum. Sizlerden de dua bekliyorum. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.